dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sekizinci Ünite Mektup, E-posta sayfa iki yüz otuz altı, iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz sekiz Yazma çalışmaları metni etkinlik soruları ve cevapları, dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sekizinci Ünite Mektup. E-posta yazma çalışmaları cevapları, dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa iki yüz otuz sekiz cevabı, bir. Mektup yazma aşamaları doğrultusunda bir mektup, e-posta yazma çalışması yapınız. Cevap, kendi düşüncenize göre bu etkinliği yapmalısınız. İkinci mektup yazma geleneği üzerine düşünce ve izlenimlerinizi anlatan bir yazı yazınız. Cevap, kendi düşüncenize göre bu etkinliği yapmalısınız. Üçüncü dilekçe ve tutanakla ilgili verilen bilgi ve örneklerden hareketle birer dilekçe ve tutanak yazınız. Cevap: Atatürk Anadolu Lisesi Müdürlüğü'ne. Ankara Okulunuzun on D sınıfı üç yüz otuz yedi numaralı öğrencisiyim. Sınıfımızda yirmi beş Nisan iki bin on iki tarihinde yapılan fizik yazılısından beklediğimin altında not aldım. Sınav kağıdımın yeniden incelenmesini istiyorum. Gereğini saygılarımla arz ederim. İmza. Remziye Karadeniz. Çiğdem Mahallesi üç yüz elli yedinci Sokak No. on beş sekiz Çankaya, Ankara dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa iki yüz otuz altı, iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.